Kerim'le Yusuf iyiler mi Levent? Ela'ya rahatsız olduklarını söylemişsin.
Revirde biraz dinlendiler. Şimdi daha iyiler komutanım. Ekibe yardımcı olacak kimse kalmayınca Ela Hanım'dan rica ettik. Sağ olsun bizi kırmadı. Çekimi yarın erteledi.
Benim zamanım var.
Ya abicim anlamıyorum ki ben. Ne güzel çekim yapacaktık işte. Şşt millet, ben size bir şey söyleyeyim mi? Koy adını Vedat'ın günlüğü diye, tamam mı? TV'de oynat. DVD'sini çıkart. Yurt dışına sat. Ki yurt dışında epey seyircim vardır. Kesin satar.
Gözüm susuz kalmış çiçek gibi niçin boynunu büktün böyle?
Yok bir şey Arif abi.
Bebeğim. Ne o? Göbek geri gelmiş. Sipoplu mu lan seninki?
Cumbo, acaba diyorum senin adın şişik değil de mesela şişme mi diyor lan? Aferin. Geçin dalganızı. Size de bu yakışır.
Allah Allah. Niye bozuldu ki şimdi bu? Hep bu şakaları yapıyoruz.
Yapmayacaksın o zaman Vedat kardeşim. Dilinin kemiği olacak. Yapmayacaksın.
Konu hassas beyler.
Lan biz kırdık debremizi. Biz teselli edelim bari. Kalk gidip öğrenelim bakalım lan neymiş bunun derdi ya.
Hop. Tabii ya.
Nereye kayboldu bunlar ya?
Tosun, acil durum. Bir arkadaşımıza insaniyet namına yardım etmemiz gerekiyor da benim telefon etmem lazım. Ama bende kart yok. Sende fazla var mı? Hı? Sağ ol.
Jumbo, gözüm. Abartma ya. Arkadaş arasında olur böyle şakalar. Ağlamaya değer mi ya?
Ben onların dediklerine ağlamıyorum ki Arif abi. Ben babamın diyeceklerine ağlıyorum. Bunlar böyle yaparsa babam televizyonda görünce kim bilir ne der?
Bir baba evladına ne diyebilir ki gözüm? Bak, benim oğlum bana bıçak çekti. Ama ben yine de hazırdım onu kucaklamaya. Keşke doya doya sarılsaydım da aramızda bıçak olsaydı, canımı alsaydı. Ölmekten değil, evladımı katil etmekten korkarım.
Üzme kendini. Bir baba ne olursa olsun evladını bağrına basar.
Keşke sen benim babam olaydın Arif abi. Babam böyle hiç bağrına basmadı.
Babanın yerine geçmez ama gel sana bir sarılayım güzel kardeşim benim. Gel.
Ya göbek mani oluyor tabii bağrına basmaya değil mi? <laughs>
Meftun, sen bari yapma ya.
Ya şaka yaptım ya, hani öyle efkar dağılsın diye. Ya iyi ya, sizinki yine iyi, ben ne yapayım? Ben yetimhanede büyüdüm. Baba nedir bilmem. Keşke benim de babam olaydı da ne olursa olsaydı.
Okulu direkt geçirdim. Vay efendim niye takdir getirmedin? Ya takdiri de senin. Bir baba oğlunu takdir etmezse okul müdürü eder mi?
Yetmez mi?
Askere geldim, çakayım asker oldum. Vay efendim niye komando olmadın? Azmettim onbaşı oldum. Aradım gururlansın diye. Sanki bana binbaşı oldun diyor. Babama lafa bak. Sanki binbaşılık imtihanı açıldı da ben girmedim.
Üzülme. Seni televizyonda görünce gururlanır. Komşulara hava atar oğlum televizyona çıktı diye.
Nerede? Aradım. Baba ben televizyona çıkıyorum dedim. Bana sanki televizyonda ben seni göreceğim 1000 tane askerin içinde dedi. Görüp de sanki tanıyacağım dedi. Babama lafa bak. İnsan evladını tanımaz mı la?
Ya sen de her lafı kötüye çekme. Gerçi haksız da sayılmaz ha. Yani binlerce üniformalı insan hepsi birbirine benziyor. Vallahi ben kendimi televizyonda görsem tanımam ha.
Ne yani şimdi bir yakın plan çekim olsa her şey hallolacak mı? Yani baban da sen de mutlu olacaksın mı?
Art saat konuşma la. Yakın plan ne?
Neredesin be? Gönüllerin komandosu.
Hey Allah'ım ya. Ya birader şu kadarcık da mı hatırımız yok ya? Ey benim güzel kardeşim be. Jumbo. Hadi kalk kantine gidelim. Sana tost söyledik. Soğumadan yersin. Hadi.
İstemem, rejimdeyim.
Müjdemi isterim ben, müjdemi isterim ben. Canım ciğerim benim gözlüklü film. Biraz önce bir arkadaşla konuştuk. Yurttaşı babında. Nereyle konuştum biliyor musun? İsviçreli bir arkadaşla. Hiç merak etme aslanım, sana zayıflama hapları gönderiyor. Oldu bu iş.
Tövbe tövbe.
Kerkenes, bir sus ya, ayıptır ya. Herkesin zayıf noktasından vurmak zorunda mısın?
Ya ben ne dedim şimdi ya? Halkırıyorsun bana böyle birdenbire Kadir kardeş ya.
Herkesin zayıf noktasından, Jumbo'nun da şişman noktasından para kazanmaya çalışıyor. Fırıldak oğlu fırıldak. Hadi yürün ya.
Ama canlarım ciğerlerim bak yanlış anladım.
Olmadı Ati. Olmadı.
Ya ben de ne yapsam insaniyet namına kabahat oluyor kardeşim ya. Size de iyilik yaramıyor ki. Hoş, hoş. Şşt, bana köpek.